Merhaba arkadaşlar. Bu soruda baktığımızda bir tense ifadesi görmüyoruz. Herhangi bir tense olmadığında. Fakat şurada bir when ifadesi var. Geniş zaman ya da present olarak düşünmemiz gerekiyor. Bu durumda bir de zaman uyumlarına bakacağız. İlk etapta mesela baktığımızda fiil will have made var. Bu şimdilik dursun. Geniş zaman görünüyor. Will have made olarak baktığımızda. B seçeneği zaman uyumu yok. Elendi. C seçeneği yine şimdilik dursun. Çünkü present future olarak görünüyor. D seçeneği geçmiş zaman ve present zaman uyumu yok, eleniyor. E seçeneği aynı şekilde geçmiş zaman ve gelecek zaman zaman uyumsuzluğundan elendi. Şimdi buraya baktığımızda A seçeneğinde gördüğünüz gibi simple present tense olarak kullanıyor. When'den sonra baktığımızda will have made, yani mış olacak. Özellikle bizden bir net tarih istiyor ve by ile bağlıyoruz. İşte şu tarihe kadar olmuş olacak diyebiliyoruz. Özellikle will have verb 3 yapısı by edatıyla kullanılır. Bunu bir yere not edelim lütfen. Bundan dolayı burada böyle bir ifade ve tarih olmadığı için A seçeneği de elenmiş olur. Doğru cevap C seçeneğidir.